Konservatuvar hazırlığın parasını ödeyebilmek için, daha doğrusu aileme katkısı olsun diye bu işe girmiştim. Hem kasada duruyordum yani hem sipariş alıyordum hem de meydancılık yapıyordum. Fazlaca mobbing vardı. Merhaba, ben Emine Göre, yirmi üç yaşındayım. Şu an Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Enstitüsü yüksek lisans öğrencisiyim tiyatro bölümünde. Tiyatroya hazırlanırken konservatuvar hazırlığın parasını ödeyebilmek için, daha doğrusu aileme katkısı olsun diye bu işe girmiştim. Haftada aslında hiç tatilim yoktu. Çünkü part-time çalışanların tatilleri olmaz. Onlar tatil zamanlarında çalışırlar. Bu yüzden hiç tatilim olmadı. Ee, çalışma şekli de şu şekilde belirleniyor. Mesela tam saat çalışmada altmış saat çalışman gerekiyorsa part-time'da da otuz saat çalışman gerekiyor. Ve o otuz saati doldurmak üzerine çalışıyorsunuz aslında. Yani hangi günler müsait olduğunuzu siz belirliyorsunuz gibi bir durum var. Ee, şöyle bir durum var. Ee, benim çalıştığım yerde bir fırın vardı ve sipariş geldiği zaman hemen o fırına atılıyordu yiyecekler. Ve o şekilde çıkartıp hemen teslimini yapıyorduk. Ee, bu şekilde. İyi yanları şu oldu açıkçası, e, bağlantılar oluşturdum ve insanlarla konuşmak konusunda daha aktif oldum. İnsanlarla konuşmaktan çekiniyordum ve bunu yendim biraz. İnsanlara kendimi aktarma, kendimi ifade etme ve, e, satış pazarlama konusunda biraz deneyim edinmiş oldum. İyi yanları bunlardı. Kötü yanlarına gelecek olursam da fazlaca mobbing vardı. E, çok fazla iş yeri tacizine maruz kalıyordunuz. Özellikle kadınsanız hani bu tür yerlerde çalışmak işte böyle şey gibi oluyor, nasıl diyeyim, kötü. Kendime şunu söylüyordum sürekli, ailem benim tüm masraflarımı karşılamak zorunda değil ve onlara yardımcı olmam gerekiyor. Yani ailemi maddi olarak rahatlatmak için bu işin içindeydim ve, e, kendimi mutsuz hissettiğim zaman hep bunu söylüyordum kendime. Bu benim hayatım ve bir şekilde kendi ayaklarım üzerinde durmalıyım. Öğrenci arkadaşlara kesinlikle öneririm. Çok kolay bir para kazanma yöntemi. Ben, e, hem kasada duruyordum yani hem sipariş alıyordum hem de meydancılık yapıyordum. Yani insanları davet ediyordum sürekli çalıştığımız yere. Bu yüzden hani kolay oluyor bence. E, işe yeni girecek arkadaşlara şöyle bir tavsiye verebilirim. Ne kadar mutsuz olursanız olun, ne kadar mutsuz, e, hissediyor olursanız olun, mutlaka gülümseyin. Çünkü insanlar, e, siz sürekli gülümsediğiniz zaman buna pozitifle karşılık veriyorlar. Ve onlar da gülümseyerek sipariş oluşturuyorlar mesela. Bu yüzden, e, en önemli püf noktası açıkçası bu. Sürekli gülümsemek. Çünkü hizmet sektöründeyiz ve işimiz gülümsemek. O dönemde asgari ücret bin dört yüz liraydı ve, e, part-time çalıştığım için bunun yarısını alıyordum.